Ben üç ayda otuz üç kilo verdim bant kullanarak. Yani e, telefonda resmi var. yüz yirmi kiloydum ben. Şu anda seksen yedi kiloyum. E, tam tamına otuz üç kilo vermem çok uzun ve çok acı, acılı bir macera oldu benim için. Şöyle ki ben yemek yemeyi aşırı seven bir insanım. Yani buradan kontağı çevirip ka- Kars'a kaz eti mantısı yemeye gitmiş bir insanım. Böyle söyleyeyim. Yemeği aşırı seviyordum. Ama çok ciddi sağlık problemleri yaşadım. Özellikle yüksek tansiyonla alakalı bir sorun yaşadım. Paintless'le başlayan maceram Slim Style'la devam etti ve otuz iki beden pantolon giyiyorum. Herhalde benden mutlusu yoktur. Çünkü e, kırk altı beden giyip de birçok arkadaşımın telefonunda Tosun Şişman olarak kayıtlıyken şimdi ismim değişti. Yani e, aşırı mutluyum. Yani kendime özgüvenim geldi. E, yani şöyle söyleyeyim. Ürüne inanmak çok büyük e, bir şey. Yani tabii ki size Veysel Bey'in dediği gibi tek başına bant tek başına sizi zayıflatmıyor. İçerisinde bulunan e, yasaklı listesine uyduktan sonra emin olun çok hızlı bir şekilde kilo veriyorsunuz. Benimle beraber dokuz kişi daha kilo verdi. Çıkmadılar ama ben e, şöyle söyleyeyim, ben otuz üç kilo verdim.
Peki o zaman şöyle sorayım. Yasaklı liste dediniz. Gün gün bir liste mi kullanıyorlar yoksa sadece tüketmemesi gereken gıdalar mı var?
Hayır hayır hayır, hayır şöyle söyleyeyim. Sadece siz tüketmemesi gerekenler yazıyor zaten üzerinde. Onları bir kere hayatınızdan bir çıkartın. Yani şöyle söyleyeyim ben size. on beş gün boyunca süt, yoğurt ve lor peyniri tüketmesek ne olur? Ölür müyüz? Ölmeyiz herhalde. Ben bunların hiçbirisini yemedim. Sporun S'sini yapmadım. Sporun S'sini yapmadım. Sadece ve sadece ikinci bant, ikinci paket bant bittikten sonra ufak ufak yürüyüşler yapmaya başladım. Ben ilk ay on iki kilo verdim. İkinci ay on iki kilo verdim. İkinci ayın son, üçüncü ayın sonunda da tam tamına verdiğim kilo otuz üç kiloydu. seksen yedi kiloya düştüm.
Süper bir sonuç.